Sen de diğer sarıyı al bari.
Oh şunu ben... Of. Şifa şifa.
Hadi be, burada bir şey yok. Ben en arkaya gidiyorum.
Şeyi saklıyorum abi. Parşömeni saklıyorum.
Parşömeni hemen alma abi. O soru verdi lan.
Alsam bot verecek zaten.
Mükemmel abi. Şu Q'lanı şunun yerine al abi.
Fırtına adımı. Oh ver ver. Heh.
<laughs> Ver ver ver. <laughs> Ver Allah'ım ben.
Ürünlere doyduk abi bu sefer. Tamam burası boş.
Abi burada da adam işaretleme var bu arada. Abi bana da bir mor verebilir misin ya? Bir şey istemiyorum valla. Bir mor ya. Şundan mor zırh çıkacak hadi, ya da sarı. Nah çıkar.
Ses var abi. Ben direkt sana doğru yürüyorum şu an.
Dikkatli ol.
İki ses duydum en az.
Tamam abi, ben şurada ultimi dolduruyorum abi. Hemen geliyorum sana.
Evet abi geldi. Hiç risk atmadan yürüyorum sana abi.
Var mı adam? Tamam ben geldim yanım.
Kovalıyor. Şu an tek başına gibi.
Abi nasıl tutmaz o ya? Abi de zırhı yokmuş ya.
Hmm.
Bot ya. Sanki.
Şunu alalım. Şunları ver. Tamam.
O QL'an. Abi QL'an'ı aldım ben ya. Abi elinde büyük şey. Aa gel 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 gel. Gel buraya gel buraya abi.
Oo ne diyorsun abi ya?
Üzerimde yer yok. Alamıyorum.
Aa, yukarıda şey var abi. Kuş var.
İşte tabancam var mı diye boşuna sormadım ben.
Şey var abi. Yay var. Yayla yapabiliyorsan.
Ver. Abi şöyle biraz geri çıkacağım. 1, 2, 3. Aa 3'te gitti. Birisi vurmuş buna. Neyse 3'te gitti.
Ne çıktı abi?
5K para mı ne? 3K para çıktı. Mavide gitti galiba. 3K para geldi.
Niye? O da hiç yoktan iyidir. Şuradan köylere zıplayalım abi.
Yan tarafa geçelim ya.
Uzaktan bir bakış atıyorum birisi var mı diye.
Bakma abi, direkt git. Loot açmamışlar.
Ah, adamlar abi burada.
Nerede? Hemen gelişinde abi. Girişinde. Büyük kılıçlı, dikkat et. Alırsın diye düşünüyorum ben. Al abi.
Ah, bir de şu sektirme kombosunu yapabilsem var ya.
Abi sektirme kombosu çalışman lazım ya. Hemen olacak bir şey değil o.
Evet abi.
Ben bile 3
<chuckles> Günde en az yarım saat uğraşıyorum ona.
sefer mi 4 sefer sektirebiliyorum maksimum. 4, 5.
Aynen abi, bende de şu an
gelemiyorum. O da bir yarım saat falan çalıştım ha. Öyle tam şeyde değilim.
3'ten sonrası gitmiyor abi ya. Ondan sonrası bir ufak bir tree var. Onu çözsek gelir de.
Onu biraz yavaş yapacaksın biraz da belli bir yerinde sonra. Çünkü
Evet abi.
çok yukarı kaldırıyorsun. Ya onu göre timingini ayarlayıp vuracaksın. O da biraz zor oluyor.
Evet abi, mevzu o. Ben adamları izliyorum. Herifler o kadar fazla yüksek zıplatıyor ki ben zıplatamıyorum o kadar yükseğe.
İşte. Bir de adama bakarak yapıyorlar onu. Ben adama bakamıyorum.
Ha işte onun için şey var abi.
Ne?
Başlangıç seviyesi için ekran kilitlenmesi var ya abi.
Hı hı.
Onunla kullanıyorum ben. Onunla biraz denedim.
Hı hı.
Demiyor. 3'te tıkanıyorum ama.
Abi şu şeyi açacağım. Şöyle birkaç tane de şey alacağım. Şifalı oklar. Arbelet şeyi geldi ya la. Kutsal olacak. Abi bir de şey dereceler yakın zamanda sıfırlandı. Burada çanta var bu arada. İstiyorsan.
Tam tam full abi.
Full mü?
Full full.
Ben biraz hançer toplamamışım. Hançer arıyorum. Bilgin ola.
Bulursam veririm abi sana.
İyi bak. Neyse gidelim abi ya. Abi elimde çok kötü şeyler var. Mor hançer falan bulursan çünkü bunlarla oynamayı sevmiyorum ben. Gerek yok ya. Gittim oradan uzaklaştım. Hı.
Hı.
Bir şey de var.
Yedek katanayı alırım abi. İki tane mi çıktı bir de? Alamıyorum ki diğerini.
Ha. Aa, bana bak odaklı kayma var istersen. Oynarım diyorsan. Bende de var çünkü.
Bakayım.
O yüzden söyledim.
Hı. Tamam, bunu da kullanırız.
<clears throat> Odaklı kayma güzel ya. Çıldırtıyor bazen adamı.
Doğru. Koşturan koşturan zınk.
Yok, onu sürekli kullanabiliyorsun, biliyorsun değil mi?
Evet abi.
Kullanıyorsun, az bir şey yapıyorsun, yine kullanıyorsun. Sürekli C'ye bas. Şimdi bazıları çok şey oluyor ya, hareket edemiyorsun ya, sürekli yere düş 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 düş. Böyle adamı kestiğimi biliyorum ben ya. Aha. Şunu alayım bari.
Abi ben vallahi kaymayı Z'den aldım. Hayatım güzelleşti ya.
Neye koydun?
Sol kontrol tuşuna koydum onu.
C'de ne vardı lan bizde?
Yürüme vardı normalde abi Z'de.
Abi ben şu anda C'ye alıştım ya. Hop bak şey patladı.
İşte bana da çok zor ya. Normalde oyunlarda eğilme hep şey oluyor ya abi. Kontrol tuşu falan oluyor ya.
Biliyorum biliyorum.
Oo abi bak burada şöyle bir şey var.
7'ye ayırma mı? Uf, bir de uzun da kılıcım da var.
Aynen öyle abi.
Çok güzel. Mükemmel abi ya.
Ödül avı var abi. Bunu da alabiliriz.
Al. Al al al. Hop aşağıda.
Cat Sayer.
Şurada. Az önce içinden geçti adamlar farklı bu arada. Bu bot. Bu o da bot. İkisi de bot.
Hmm, yes sir.
Oğlum bunun şeyi nerede? Çıkmadı bir an gün yüzüne.
<laughs> Evet.
Gül cemalini göremedim adamın cesedinin.
Yenileyelim şunu. Yine şunu takalım.
Şurada Legendary'ler var abi.
Abi yanımıza Yang Diyarı geliyor.
Abi bu ne lan? Mor zırh buldum ya. Sürekli mor zırh çıkar. Alan buraya vermeyecek o zaman. Başka bir yere verecek. Bence alan şey kuş kalesine doğru ya da Mehtap'a doğru kapanacak abi.
Şimdi nereye gidebiliriz?
Bilmem. Sana kalmış abi. Ben şimdi.
Diyara girmemize hiç risk atmıyor abi. Az kişi kaldı.
Abi çok az kişi ve alan aşırı büyük.
Ölürsek
Hani keşke o şeylerin lootlarını toplamasaydık.
evet abi adam bulamazsak lootlarız. Şimdi gördüm abi şey ya ben de alana.
İşte. Burada armut var. Kuru armudu. Chat nasıl gidiyor? Çinlilerden nefret ediyorum. Öldünüz mü lan direkt? Bizimkiler ölmüş galiba.
Evet abi isimlerini oyun başladığı gibi gördüm ben ya.
Vallahi ama.
Hmm.
Hayda.
İlk loot'u kapan kazanıyor abi işte. O dünkü olay çok gıcıma dokunmuştu ya.
Aynı oyundayım ben de. Allah Allah. Sen de. Senin ismin neydi? Oyundaki ismin ne? Mentos? Mentos diye isim geldi çocuğa nedense. Bir adam sesi duyuyorum ama sen kancayı vurdun, şey vurdun, görünmedi. Niye? Senin ayak sesin mi acaba?
Olabilir abi.
Yok, adam gözükmüyor, rahatız. Ferhat
Şaşarsın abi ya. Hiç kimse yok.
Mert. Sizinle değil la. Sizinle değil, sizinle değil. Tamam. Aa, burayı açmamışlar lan. Hadi.
Buralar.
He?
Buraları yarısını açmışlar, yarısını bırakmışlar.
Burada bir fight dönmüş abi anladığım kadarıyla.
Bakalım belki bir şeyler çıkar.
Yok be abi, ne çıkacak? Bir tane çanta buldum o kadar. İlikona şeyler girdi. İlikona girdiniz diyor. İki tane ruh var abi. Nasıl giriyoruz? He? İki tane ruh kalktığı zaman doğmayacaklar mı bunda? Şimdi şurada birisi doğacak, hop böyle çat koyacaksın böyle ona. Ama işte hayalde.
Şimdi nereye gideriz? Abi arbaletlerden uzak duralım. Oradan uzak duralım ya.
Abi oraya gitmeyelim, doğru söylüyorsun. Ben nefret ettim. Abi de şeye de vermiş. Altta hani bildiğin şeye dolaşacağız ya. Mettap şeye doğru gidelim abi, tank şehrine. Ben cidden sevmiyorum o arbaletleri ya.
Evet abi.
Abi çok dengesiz bir şey ya. Wuchen falan yok. Sonra kumcu yok. Yani onların hasarını tutabilecek şey yok. Karakter yok. Abi bu arada iyi kişi olması süper. Şu anda 7 kişi görüyorum chatte. Güzel. Bak sevdim ben bunu. Eğer isterseniz odada kurabiliriz. Şu kutsal olayım. Kutsal olmam lazım çünkü bugün ya abi. Çok geri kaldım. Yani zamanım yok. Zaman olmadığı için kasamıyorum da. Bu arada yarın sen çalışmıyorsun değil mi?
Ben mi abi?
He.
Yok abi yok, buradayım ben büyük ihtimal.
Sabahtan gireriz abi istersen.
Olabilir abi. Bilgisayar boş da olsa ben gelirim.
Yani kur geleyim. Tamam abi, akşama doğru kuruyoruz zaten genelde de. Şu kutsal olmaya çalışıyorum. Kutsal olabilirsen. Şey duydum. Şurada. Evet. Şunu bir alacağım abi üzerime. Neresiymiş bu? Şurası. Gidelim mi?
Şöyle bir açayım bakıyorum abi.
Değer mi?
Neresi? Abi orada net basılırız bu arada.
Gitmeyelim diyorsun. O zaman kalsın abi.
Bence gitmeyelim abi. Şu an tam tıkırız ya.
Yani ya.
Ha, aksiyon savaş istiyorsan gidelim.
Abi gerek ya şöyle söyleyeyim abi, bu tür yerlerde tek kişi gelmiyorlar abi. Tek kişi gelse aksiyonu severiz. Ama 4 kişi gelince biliyorsun team meselesi var ya.
Tamam mı? Evet. Senin işi garantiye alalım abi biz.
Yani ben bir de kutsala direkt kasayım da. Daha kutsaldan sonra daha Astra'ya kasacağız biliyorsun.
Ben şöyle kasarız abi.
Sonra Asura falan. O arada sen de kasılacaksın. Kasarız diyorsun da sen de kasacaksın.
Evet. Sonra o canavarlar gelecek abi oyunlarımıza ya.
Abi gelsin ne olacak? Sanki sen şeyde rakipsiz Asura değilsin de sanki teklide.
Abi ben yan sanayiyim, beni biliyorsun.
<laughs> Gelsene. Ama doğru söylüyorsun abi. Game Pass'te de yan sanayilik yani o bildiğin.
Evet abi.
Abi 11 kişi var. Az önce 10 kişi 12 kişiydi. Evet bir tanesi ruhtu. Yine ölmüş bir tanesi daha. Abi şeylere girmek şu anda çok tehlikeli ya. Kaç dakikadır dolaşıyoruz. Adam görebildin mi?
Hiç görmedim abi.
Hani abi oraya girsen öldün mü bitti abi ya. Cidden yan kapısı yani ezik zamanlarımda abi gireyim. Sorun yok. Yani ezik derken yanlış anlaşılmasın. Yani plat, gold tarzı yerlerde girin abi. Yan kapısına girmeyin diyemiyorum. Ama benim güneş ve üzerinde abi girilmiyor ya.
Ha, hele kombolu karakterler varsa içeride abi.
Yani deve meve bir dönüşüyor abi, sıçtın. Direkt şeyin üzerine, taşın üzerinde dönüyor bir de onlar. Her yeri görüyor. Diğer adam sadece seni çıkartmakla yükümlü. Bu arada ben şu anahtarı atıyorum abi. Ya da gider miyiz oraya?
Tam kafamıza sandık düşüyor abi.
Abi adamlar ortada.
A, arbaletteler. Evet abi, evet.
Gel gidelim abi oraya gel. Gel oraya.
Arbalete mi gidiyoruz abi?
Yok yok arbelete değil abi. Arbelete gitmem ben.
Orada savaşıyorlar zaten abi, oradalar şu an. Oynuyor haritada.
İşte diyorum ya şeye gidelim. Bu Zula var ya, madem orada savaşıyorlar abi. Gel biz de burayı değerlendirelim abi. İki takım gelmişsen yan takım 3. Şu zehirli okları at abi. Zehir okum yok. Ya arbaletim varsa zehirli ok attım ha yere.
Yok yok abi.
İki takım girmişse yan üçüncü takım olarak girerseniz ve kimse gelmezse yine alırsanız yank takip etmek lazım. Abi yank takı yani yankı biliyorum. Bilmiyor değilim. Bu arada ben nereye gidiyorum? Yankı çok iyi biliyorum. Ama işte bizim şeyde Elo'da %100 giriyorlar. Yani girmeme şeyi yok.
Girmeme muhabbeti yok yani bizim Elo'da. Hele bu saatlerde %100 giriyorlar yani, öyle söyleyeyim. Sabah saatlerinde tamam girebilirsin. Sabah saatlerinde genelde bot vesaire oluyor. O yüzden girersin abi. Takibini vesairesini yaparsın. Aa, para lootu çıktı. Hadi şu da ankap. Aa, neyse. Şu dürtme yerine şunu alırım abi. Kamp döndürücü tekmeyi de suvarın yerine alırım. Heh.
Abi adamlar gelmeden çok seri parayı bir harcayalım ya.
Aynen abi. Belki
Nerede var? Şurada var.
göster gidiyoruz seninle.
Bunu oyun attı herhalde.
Oyun attı.
Yo, adam var abi.
Şu.
Tamam, 2'ye 2 kaldık.
Vallahi ama. Burada işaretleme de var abi. Adamlar burada. Oha.
Sen neymişsin ya kardeş? Ee?
İki kişi kalmıştık hani abi.
Abi bu botmuş bir de abi bu ya.
Bana boşu boşuna şey kullandırdın abi.
Ben de attım abi ultiyi son adamlar diye.
Burada abi 15'liği versene. 15'liği al. 15'liği al üzerine.
15'ti al. Şunu atayım.
Üzerine al, ben de yeşim ruhu çekiyorum abi.
Tamamdır abi. Aldım aldım. Gerisini ben açtım abi.
Sen de aç abi. Suikastçının hamlesi var aslında ama neyse.
Abi şu olay çok rezalet oldu bu arada ya.
Abi ultimizi doldurmak için şurada bir şey vardı sanki ama. Neredeydi o? Onu bulmamız lazım. Bir de adamları ben işaretliyorum abi. Burada değiller abi.
Tamam, hala uzaktalar abi.
Şeydeler abi. Gel şuradaki şeyde bakalım abi.
Ne kadar kaldı?
Şu şeye bakıyorum abi bana. Süvari kulçeleri şey.
Ama abi gördün değil mi olayı? Yukarıda 4 kişi yazıyordu abi. Ona rağmen adam bir anda ışınlandı, evet.
Ben anlamadım. O orada ne oldu?
Abi spamladı. Evet, onlar da gördü bizi.
Ha sen de.
Ultimiz yok, güzel.
Gelsinler abi. Burası alan zaten. Oraya gitmem ben.
Neyse. Moonbane'e güveneceğiz biraz ya.
Ya istiyorsan gidelim abi oraya. Ama Mumbey'ne güvenmemiz gerekecek. Ne diyorsun?
Abi benim ultim şu an %70.
İşte benim de %39 şuralarda bir yerde şey olacaktı ya. Onu bulalım abi. Ultimi doldurayım ben.
Geliyor abi onlar da.
Geliyor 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 geliyorlar geliyorlar. Birisi Zipping, birisi şey abi.
Abi sen kullandın mı? Ben oyaladım ama.
Yok abi. Koy bir tane.
Tamam ben bunu aldım abi.
Bunda çok az canı var abi. Oyalıyorum bunu. Yarı canı var. Yarıdan bile az. Çeyrek. Çok güzel abi. Helal.
Kaçamam, kurtulamam Türk polisinden lan. <laughs> Kaldırmıyorum zaten seni. Niye kaldırayım abi? İşim mi var?
Ayıp ettin abi.
Yani ölmüşsün gitmişsin zaten.
Abi gittik öldük sorma ya.
<laughs> Abi KS'ye baksana abi. 7 var. 7 <laughs> gün.